Kemal saat 8. İşe geç kalacağım.
Günaydın Bayırgülü.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Süfre?
Süfre, evet sofra.
Yok yok, ben oyanamadım. Ben gedim geri yatayım.
Bir dakika ya, ne geri yatması? Rüya falan değil, Allah Allah.
Yeni seher tezden kalkıp kahvaltı hazırlamışsan, çörek kızartmışsan, biraz çok kızartmışsan.
Olsun, koy onu, onu ben yerim ya. Allah Allah. <laughs> Ne var canım bunda? Yani bir koca kalkıp böyle sabah sabah karısına kahvaltı hazırlayamaz mı?
Elbette ki isteyerse hazırlayabilir ama yani ben buna o kadar da alışkın değilim. Hardan çıktı?
Hiçbir yerden çıkmadı canım, içimden geldi. Ya da dün istemeden canını yaktım. Onun şeysi diyelim. Canı yanıyor mu hala?
Yok, indi geçti.
İyi. Barış'a da mesaj attım, dedim ki sabah 8'de Hulusi Bey seni görmek istiyor. Artık bizi rahatsız edemez.
Deyəsən.
Vallahi dedim bile. <laughs> Yani bu durumda sabah sabah kimse bizi rahatsız etmeden sen ve ben ve şu kapıdaki münasebetsiz ölümüne susamış münasebetsizle birlikte kahvaltı edeceğiz.
Kemal sen sağa git ol. Kahvaltı hazırlamışsan ben kapıya bakarım, he?
İyi. Ben de omlete bakayım.
Selam Cazi.
Hissetti tabii kardeşim, hissetti ya. Filmlerdeki gibi bir atalım bakalım. Ah! Ah, bu ne oluyor be? Ne yapıyorsun?
Ay bana bak, tencereyle kafama mı vuracaktın? Omlet yere mi düştü?
Ne yapıyorsun ya? İnsan omlet atarken gözü kapanır mı hiç?
Ay böceğim ben kimimcilik oynuyordum.
Ya ne saçma bir oyun ya. Geçen sene de yaptım bunun aynısını arabayla 120 ile giderken valla duvara tosluyorduk ha.
Yapmam bir daha, tamam.
E yapmam ama ben de sabahtan beri şu omletle uğraşıyorum ya kaç saattir. Biraz emeğe saygı ya. Gitti omlet. Ne oldu?
Ay bu kahvaltı sofrasını sen mi hazırladın?
Evet.
Yani bu iki kişilik romantik çiçeklerle süslü kahvaltı sofrasını sen hazırladın.
Evet, evet de yani.
Ay böceğim, ikimiz için baş başa romantik bir kahvaltı sofrası sürprizi yaptın demek.
Ha. Öyle mi? Öyle mi Cazibe?
Vallahi bilmirəm Kemal Bey. Kahvaltıyı hazır eleyen sizsiz. Ben de cevabınızı merakla gözlüyorum. Bu kahvaltı sofrasını Simge için hazırlayıpsız.
Ben de bekliyorum böceğim, hadi.
Ay evet, evet, evet ya sana hazırladım. Başka kime hazırlayacağım hayatım?
Cazibe, görüyor musun? Olay budur. Kemal abin ilk günkü gibi bana aşık.
He, görürəm.
Ay her şeyi gör, bir şeyi de görme. Kusur kal, yerim ben seni. Yerim mıncık mıncık yapacağım seni.
Hayatım ne yapıyorsun? Çoluk çocuk izliyor. Yapma gözünü seveyim ya. Aa. Cazibe nereye gidiyorsun ya?
Siz narahat olmayın Kemal Bey. Simge Hanım için hazırladığınız kahvaltıyı Simge Hanım'la birlikte romantik romantik yiyin.
Ya olur mu? Gel sen de ye, bir şey beraber yiyelim yani. Olur mu ya? Aa.
Ay boş ver, boş ver. Ha, yallah hadi.
Aa, dur hayatım ne yapıyorsun? Millet de yerde ya.
O sarı kara Fatma'yı gören kimi? Süpermen gelir, yerine öküzmen gelir. Daha bundan 2 dakika kabak bana yaxşı sözler deyiptin. Çok çetindi ha? Çok çetindi. Kahvaltıyı ben Cazibe için hazır eledim demek çok çetindi. Yok. Onun da yüreği gitmir ya sarı kara Fatma için kahvaltı hazır elemeye. Ben uşaklık eleyerem.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.